Tamam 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 tamam.
İndiler, sifon bastılar.
Kulağını çevir, kulağını çevir. Bas sifonu, iste, iste yürü. Darda durma, darda durma. Darda
E yok kanka.
Teşekkür ederim.
Darda durma. Tamam şimdi gel West'e doğru yürü hafif.
E sekiz
Hemen açmaya hazırlan.
Var mı?
Hemen açmaya hazırlan.
Çok stekler.
Çok steksiniz. Biz de çok stekiz. Biz de çok stekiz. Çıkmamız lazım buradan.
Adamlar gel gelemiyor.
Gel. Gel çık, gel çık, gel çık, gel çık, gel çık. Gel çık, korkma, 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 korkma. Korkma.
Çok dardalar Samet, çok dardalar.
Korkma, korkma, korkma. Tamam, tamam, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Darı görüyorsunuz.
Engage'im var.
Daraya geç attıracağım. De Demonamış, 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 demonamış. Tamam, West'e doğru hazırlan. West'e doğru hazırlan. beş, dört, üç, iki, bir. Golemin üstüne, golemin üstüne, golemin üstüne. Sildin hepsini amına koyayım. West'e yürü, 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 yürü. Yürü, yürü, yürü.
Dersimli orospu çocuğu!
Yürü, yürü. Yürü lan yürü. Bu ne amına koyayım? Yürü.
Oğlum banner'ı bırak da resetlenmesin ama.
Yürü, yürü kanka yürü.
Orospu çocuklarını tuttum.
Q'da bırak. Tut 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 koş koş köprüye koş köprüye. Bu ne amına koyayım? Ne geçiyoruz bu çocuklar.
Engage engage. Vur amına koyayım.
Kafada zıplatmadan oynuyor amına kodum.
üç, iki, bir vurun.
Helalsin abi, ben diğerlerini tutmaya gidiyorum.
Öldürün hepsini.